Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Üniversite öğrencilerine verilen 1000 TL bayram harçlığı nasıl alınır? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. 1000 TL bayram harçlığı başvurusu nasıl yapılır? Bunu göstereceğiz. Başvurularınızı arkadaşlar E-Devlet üzerinden yapacaksınız. E-Devlet sistemine giriş yapalım. Başvurularımızı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı üzerinden yapacağız. Aile yazmamız buraya yeterli. Sosyal yardım başvurusu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na tıklıyoruz. Burada yeni başvuruya tıklıyoruz. Şimdi karşımıza burada bilgilendirmeler var. Bunlar geldi. Okuyabilirsiniz. Şuradaki kutucukları işaretliyoruz. İki tane kutucuk var. İkisini de işaretleyip başvur butonuna basıyoruz. Karşınıza adres bilgileriniz gelecek. Bu adreste mi ikamet ediyorsunuz sorusuna evet veya hayır diyorsunuz. Bu adresteyseniz evet diyeceksiniz. Devam et diyoruz. Aile destek programına başvurmak istiyor musunuz sorusuna evet diyoruz. Herhangi bir geliriniz var mı? Varsa evet, yoksa hayır diyorsunuz. Buraya kendinize ait IBAN numarası yazıyorsunuz. Kendinize ait olması gerekir. Sosyal yardım alıyor musunuz? Evet veya hayır. Alıyorsanız evet, almıyorsanız hayır. Kirada mı oturuyorsunuz? Kirada oturuyorsanız evet'i işaretliyorsunuz. Aylık kira gideriniz ne kadar? Bunu soruyor. Ne kadarsa yazabilirsiniz. Kendiniz hariç, kendinizi ilave etmeden kaç kişiyle birlikte yaşıyorsanız, mesela diyelim 3 kişi yaşıyorsunuz kendinizle birlikte. Buradan 2'yi seçiyorsunuz. Kendiniz hariç 2 kişi daha aynı adreste yaşadığınızı belirtmiş oluyorsunuz. Yaşadığınız adresteki kişilerin kimlik bilgilerini soruyor. Buraya tek tek onları giriyorsunuz. TC numarasını kendinizin değil, yaşadığınız adresteki kişilerin TC numarasını, adını, soyadını, cep telefonunu giriyorsunuz. Bilgilerini girdiğiniz kişinin gelirini soruyor. Buna evet veya hayır diyorsunuz. Daha sonra diğer kişiyi eklemek için arkadaşlar buradan ekle butonuna basarak yine aynı şekilde onun bilgilerini de giriyorsunuz. Yaşadığınız adreste kaç kişi varsa kendiniz hariç ekle butonuna basarak onları da ekliyorsunuz. Yaşadığınız adreste oturanların aylık toplam gelirini soruyor. Hanenizde kaç kişi varsa hepsinin toplam geliri neyse buraya yazıyorsunuz. Mesela diyelim 6000 lira. Yaşadığımız hanedeki toplam kişilerin aylık geliri diyelim 6000 lira. Bu şekilde yazıyoruz.
Herhangi bir birikiminiz var mı diye soruyor. Evet veya hayır diyorsunuz. Varsa evet, yoksa hayır diyorsunuz. Yaşadığınız adreste engelli birey var mı yok mu bunu soruyor. Yaşadığınız adreste şu an için askerlik hizmetinde bulunan kişi var mı bunu soruyor. 65 yaş üzeri var mı bunu soruyor. İlkokul, ortaokul, lise okuyan çocuk var mı bunu soruyor. Bunları doldurursunuz. 0-72 aylık çocuk var mı soruyor. İkamet ettiğiniz hanenizde yetim çocuk var mı diye soruyor. Yine burada ikiz, üçüz çocuk var mı diye soruyor. Bunlara da evet veya hayır dersiniz. Varsa evet, yoksa hayır. Yine hanenizde kronik hastalık tanısı konulmuş birey varsa buradan onu seçmeniz isteniyor. Varsa seçersiniz, yoksa geçersiniz. İşaretleme yapmazsınız. Yaşam destek cihazına bağlı var mı diye soruyor. Yaşadığınız hanede sağlık güvencesi olmayan birey var mı diye soruyor. Varsa evet dersiniz, yoksa hayır dersiniz. Hanenizde gebe birey var mı diye soruyor. Eşi vefat etmiş kadın var mı diye soruyor. Bunları da cevaplarsınız. Burada da başvurunuzla ilgili açıklama yazmanız isteniyor. Buraya da arkadaşlar şöyle yazabilirsiniz. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar veya buna benzer şeyler yazabilirsiniz. Daha sonra devam butonuna basarak diğer sayfaya geçiyorsunuz. Birkaç soru da diğer sayfada var. Onları da yanıtlıyorsunuz. Başvuru işleminizi arkadaşlar bu şekilde yapıyorsunuz. Çıkar veya çıkmaz bilmiyoruz. En azından şansınızı denemiş olursunuz. Başvurunuzun durumunu kontrol etmek için de yine buraya gelip Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazabilirsiniz. Aile yazmanız yeterli. Yine aynı yere geliyorsunuz. Bu sayfanın en altına geldiğinizde arkadaşlar buradan başvuru durumunuzu kontrol edebilirsiniz, takip edebilirsiniz. İsterseniz de başvurunuzu buradan güncelleyebilirsiniz. Başvurunuzun takibini de buradan yapacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1000 TL bayram harçlığı başvurusu nasıl yapılır? Bunu gösterdik. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.